Çünkü bak Üstad külliyatı bırakmış. Öbür Üstad Kur'an'da bırakmış gerçi ama yani o şeyle öyle diyorlar. Mesela Üstad diyor mesela bizim aklımızda diyor yanında bunun hizmetkarlarım diyor. Vekillerim diyor değil mi? Var. Varislerim diyor. Tamam. Bir yerde de benim gibi diyor yüzler varisleri bulunan diyor. E ne oldu şimdi? Ya Üstad senin varisi yanındakiler mi yoksa yüzler varisler mi diyor. Bir de söylüyor. Benim binler vekilleri bulunan. Nur'un her bir teybidir diyor. Hatta bugün şeydir Ziya kardeşimiz de o Ziya öyle Çamdağ'ında kardeşim benim bir vekilim bulunmayacak. Benim müteahhit vekillerim bulunacak. Sen de onlardan birisin demişti. Müteahhit vekiller. İşte diyor yüzler vekiller. Yüzler varisleri bulunan diyor. Binler diyor. Nur her bir kitap bir sahiptir diyor mesela. Her bir bir varisin diyor. Çok böyle anlıyor yani. Ya tabii bunun bir şeyi var yani bunların ama yani o şey olmuş mesela biz ben nice bazı böyle beddua ettim böyle yani. O kadar ettim hiçbir tesir olmadı yani. Böyle. Yani bir arkadaşlar da böyle kızdım tabii. Bazı böyle böyle baktım Zübeyir abi geliyor yanında o da karşı o da baktım onları tutuyor. He. Sonra onlar şimdi işte o güceden şimdi her birisi o öyle hizmette maşallah hizmeti ki sorma yani. Ha. Ki bizim cemaat toplandı şeyde misal diyelim böyle şimdi e, şeyin açılışında ne yani? Isparta acısı dershanenin diyor Osman diyor böyle, böyle bir bir beddua etti böyle. Bir bazı arkadaşları böyle. Hemen hemen böyle baktım senin neydi? Alistan böyle yapıyor, reddediyor. <laughs> Böyle yaptı böyle.
Çeviriyoruz.
Herkes böyle diyor. Kabul etmiyorum diyor. <laughs> Allah görüyor.